Patlıcan kızartmamızı yapacağız. Alacalı soyduk. Ön hazırlık için tuzlu su yaptım. Şimdi tuzlu suda bir yarım saat bekleteceğiz. İçine yağ çekmeyen bir patlıcan oluyor. Yarım saat suyun içinde, tuzlu suyun içinde beklettik. Şimdi bunları sıkarak başka bir kaba alıyoruz. İyice suyunu sıkıyoruz. Bunun içine bir kaşık tuz atalım. Patlıcanlarımızın üzerine 2 tane yumurta kırıyoruz. Her yerine gelecek biçimde bunu karıştırıyoruz. Yumurtalarımı yıkadım. Zannetmeyin ki yumurtayla kullandığımı. Her yerine bulaşsın. Tek tek bulamaya gerek yok. Böyle çok rahat oluyor. Şimdi buradan sonra una bulayıp şimdi buradan alıp şöyle una batırıp dizelim. Tek tek.
İyice kızarsın iki tarafı da. Patlıcanlarımız kızardı önlü arkalı. Kıtır kıtır oldular. Hiç yağ çekmedi. İsterseniz domates sosu da koyabilirsiniz. Ben bugün sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Yumurtalı, unlu patlıcan kızartması. Böyle. Diğeri de yumurtalı, unlu, yumurtalı, galeta unlu patlıcan kızartması. Herkese afiyet olsun.